Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün hiçbir hile kullanmıyoruz. Sadece e, normal yerine çok kolay işaretledim. Dünkü videomuz gibi Creeper bizi patlatmasın diye. E, bir önceki kayıtta ağzımdan bir takım şeyler kaçtığı için yüklemeyeceğim onu. Ama bundan devam edeceğiz. Çünkü o kayıtta hiç de bir şey yapmamıştım. Sadece biraz toprak toplayıp bir tane de gelincik koparmıştım. Devam edelim arkadaşlar. Fazla konuşmayabilirim. Şu kanal niye büyümüyor ya? Bu kanalın büyümesi lazım agalar. Alalım. Hı. Niye dönüştürmüyorsun diye sorarsanız bir siteye kadar toplayacağım. Şaka. on iki tane de mi? altmış dört tane çıkıyordu. Bir stek yani. Mavi slime izliyoruz oğlum biz kaç yıldır. Hop. Bir yere odun koydum. Sesi geldi. Neyse. Nereye koydum ben odunu? Aa, hadi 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 hadi. Hadi ya. Ne kadar da yavaş kırıyoruz. Neyse. Ay toprak. Çıkamıyorum. Hı. Evet. Hava yavaş yavaş kararıyor. Gidelim köylülerin evindeki meşaleleri çalmayalım. Aa, kararmıyormuş. Köy nerede? Köylüler. Köy. Arkadaşlar bu arada çok zorlanırsam yaratıcı moda geçeceğim. Ay.
Ne oluyor oğlum? Üst kattan saçma sapan sesler geliyor. Bebek mi ağlıyor? Arkada biri mi anırarak gülüyor? Heh. Oo, burası nerede? Oo, mavi yatak en sevdiğim. Köylü uyumasın bu gece, bir şey olmaz. Bakıyorsun lan. Of, çok güzel vurdum. İçimin yağları eridi. Aslında belki de erimedi. Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. O neydi? Aa, bu ne? Burada bir şey olmuş. Vallahi billahi ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar burada bir şey patlamış. Bunu yiyebiliyorum değil mi? Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Şarjım kaç lan bu arada? elli dokuz. Hadi ya. Uyuyalım. Kendime derme çatma bir ev yapacağım köylülerin yanına. Açık ok. Belki de şarjım bitti. Oha, yaptım. <laughs> Evet. Şimdi bunlardan sopa, sopa. kırk dokuz tane sopamız var. Oo, mis. Evet. Uyuma vakti. Merhaba köylü. Oo, elmas. Alıyorum. Bunları da alacağım. Bunları da, bunları da, bunları da, bunları da. Şu demirlerin hepsini alalım. Şimdi bunlarla demir miğfer yaparız. Elmayı da alalım. Ekmeğiyle de alalım. Şimdi bana karşı gelin. Hepinizi keserim. Köylüler ok.
Ay kırıldı neyse. Uyuma vakti artık. Arkadaşlar bu arada ben hep kılıcı elimde tutmak tutma gibi bir huyum var. Yani mesela böyle uyurken ne oluyor lan? Uyurken mesela böyle elimde gözükmesini seviyorum. Şu, burası da artık benim derme çatma evim değil. Ne oluyor lan? Ha, o bir şeyler yapıyor orada. Çok korktum yan. Gene ters olmuş ya. Ne yapıyorsunuz oğlum ya dışarıda? Heh. Açar mısın? Kapıyı aç lan, kapıyı aç lan, kapıyı kapıyı. Ne yapıyor oğlum bu? Onar ve büyüyü kaldır. Ok. Bunlar ne yapıyorlar burada? Bu demirci köyü falan mı oğlum burası? Evet. Ben buraya neden çıktım? Ne için çıktım? Nasıl çıktım? Oo, zümrüt. Ne işime yarayacak? Şu eşyaları tekte toplamanın taktiği ne? Tamam. Yavaş lan. Belki de şarjım bitti. Ya da biz bitti. Aga be, bir tane demirim eksik ya. Ya of ya, tız notayla ya. Hoparlör nerede? Hoparlör niye almadı? Allah da onu kahretsin. Belki de şarjım bitti. Oo, elmas kürek yapabiliyor muyum? En sevdiğim, çok işime yarar ya. Merdivene gerek yok. Bunu ne yapayım? Tahta, balta, demir kazma yapabiliyormuşum da onu şimdi yapmayayım ya. Önce bir taş yapalım. Bakın. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çık lan. Arkadaşlar bu arada bu video biraz kısa olacak. İşimiz var. Çünkü bir yere gideceğiz.
Of. Bu burada kalmış. Buradan böyle geçip ah, geçip gidersin hadi. Girsen lan. Tamamdır arkadaşlar. Çok da yardımseverimdir Akiko. Gel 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 kurtarayım, gel gel. Gel. Gelsene akılsız. Oradan değil, buradan buradan. Hadi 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 hadi. Nereye gidiyorsun? Neyse. Bu balık yan mı yüzüyor lan? Balık. Ay kalk. Balık. Balığa tekme atacağız şimdi. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Ay. Aa, balığa tek attık. Oo, balık en sevdiğim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu hafta boyunca full videolar gelecek fakat sonraki haftadan emin değilim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar uzun bir bitiş oldu.